Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sefa Minecraft PE'de bir Wipeout map'i bulduk arkadaşlar. Onu oynayacağız.
Merhaba, sana diamond ayakkabı götürdüm.
<laughs> Yanımda Noel Baba var. Ya, tabii ki şaka yapıyorum arkadaşlar. Yanımda Salih var, hoş geldin.
Hoş geldin. Hoş bulduk abi.
Ben giymeyeceğim.
Ben giyeceğim. Beni koruma altına alsınlar. Çünkü ben çok korkarım.
Arkadaşlar arada sırada parmağım gözüküyor. <laughs> Full damage babası. Hadi gel gel. Vurma vurma. İlk kim? İlk sen başla Salih.
Tamam.
Bekle. Yani şöyle bir şey yapayım.
Bir dur abi ben.
Şimdi ilk başlayacak kişimiz. 3 deyince başlayacaksın. Ben süreyi tutacağım. 1, 2, 3 başla. 1,
Yavaş sayıyorsun. Ben burayı geçemiyorum ya parkur. Çok kötü. Bir dur izin ver geçeyim. Evet işte en kötü olduğum yer.
40.
Allah.
Ben düştüm.
Ana işte en kötü olduğum parkur. Çıkar mısın? Bak bunu senin yüzünden oyalanacağım.
78, 79, 80.
Yok. Bitti.
Evet bitti arkadaşlar. Söyleyeyim bir dakika, hesaplayayım bir dakika. Salih. <laughs> Ya bir dakika. Bir dakika 30 saniye. Helal olsun yani, güzel geçtin. Sıra bende.
Gel lan.
Arkadaşlar böyle facecam'li videoların gelmesini diyorsanız tabii ki her zaman gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Her zaman gibi.
Ben burada devam edeceğim ya.
Hani ben buradan gideceğim. Parkurla.
Yukarıdan git.
Parkurla gidelim.
En iyisi arkadaşlar biz videoyu durdurup gidelim. Sonra başlatalım değil mi?
Evet.
Evet geldik arkadaşlar. Akşam oldu. <laughs>
Gelene kadar arkadaşlar akşam oldu. Uyuduk kalktık akşam oldu. Tabii bir tane yapalım işini. Kalkıyorum ben.
Akşam akşam mı yapacağız?
Yapalım. Sen öyle yap. Ben önden gideyim.
Bekle. Arkadaşlar biz videoyu durdurup yatıp geliyoruz. Evet geldik arkadaşlar. Ya vurma vurma lan. Yanımda Noel Baba.
Şaka benim.
Hadi. Sen bekle lan, bekle, başlatma.
Ben gidiyorum.
Sen 3 deyince ben başlayacağım. Hadi.
1, 2, 3 hadi başla. Beni geçmez.
Wipeout.
Beni geçmesin.
Arkadaşlar kendi kim de ben sayacağım. Bu sayamaz.
Sahibi diyorum ki ben. 1, 3, 5, 4, abarttım. Beni geçmemeli. Bu daha sudamış. O zaman beni geçemez. Arkamda mısın? Allah. Oha çocuk beni geçti lan. Hop önüne geçmek yok. Bir daha atlamadığın yerden atlayacaksın. Öyle yok.
Ya yukarı çıktı.
10 saniye daha katıyorsun. Seninkine 10 saniye daha katıyoruz.
Biz böyle bir ceza katmadık. Ya vurma yok.
Ben vurma.
Hadi ya.
Ya şuradan çık Allah Allah Salih sen ya. Şunu bekleyecek halde değilsin.
Hayır hayır düşüyorum. Ya göremiyorum.
Donumdan göreceksin bana ne. Bitirdim. Bundan önce bitirdim.
Wipeout. Wipeout. Sen vurma. Arkadaşlar ya tabii ki ben kazandım.
Evet. Kaç tel? Kaç? Dakika bile değildir lan çocuğum.
<laughs> Dakikadır dakika. Ama söylemem.
Gel lan buraya. Bebek.
Söylüyorum.
Soruyor artık.
Arkadaşlar 1 dakika 13 saniye.
Ana! Arada 13 saniye var.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Dur dur. Çıkıyorum.
Arkadaşlar gel buraya. Arkadaşlar yani böyle videonun gelmesini istiyoruz. Her zamanki gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Ve bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.